Aslında inanıyorum çünkü benim hiç arkadaşım yok. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elma ve soğandaki soğanı çizeceğiz. Başlayalım. Kağıdımızın hemen bu orta kesimine uzun, ince bir göz yapacağız. Bu şekilde. Hemen bunun yanına bir tane daha ekleyelim. Bu şekilde. Gözlerimizin hemen sağ tarafına da göz bebeğimizin olduğu kısmı ekleyip bunun içini de siyah boyayalım. Bu şekilde. Şimdi bunun üstüne ufak iki tane yay şeklinde kaşımızı konduralım. Tam gözlerimizin altına da şöyle kalkık küçük bir burun ekliyoruz. Ve altına da şuradan sanki bir yanak varmış gibi çizgi çekip kısa bir çizgiyle ağzımızı bağlıyoruz. Ağzımızın olduğu yeri yapalım. Şimdi arkadaşlar sağa doğru düzeltiyorum, sola doğru gözlüğümüzün çerçevesini yapalım. Sap kısmını ve bunu güzel bir şekilde içe doğru kıvıralım. Şimdi tam şu kaşımızın olduğu yerden başımızı yapabiliriz. Biraz böyle yuvarlak olacak başımız. Bunu da getirip şu noktayla birleştirelim. Şuradan da öteki yüzümüzün çizgisini alıp böyle aşağıya doğru indirelim. Şimdi bu kafamızdaki püskülü yapabiliriz. Şöyle dalga yapar gibi, sanki bir bulut yapar gibi yapıyoruz. Sağ taraftaki biraz daha uzun olacak. Şimdi burada elimizi yap- yapmaya başlayabiliriz. Şöyle bir eğri yapıp bunu şu kadar bir uzatalım. Tam buna paralel üç tane çizgi çekeceğiz. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç.
Dördüncüyü de yapalım. Ve şu dört. Bunları birleştirelim. Bunlar bizim parmaklarımız. Uçları yuvarlak. Şu kısımdan da baş parmağımızı yapıp bileğimize kadar alıp şöyle yukarıya doğru az bir çekelim. Şimdi tam bu elimizin hizasına şu noktaya gelecek şekilde diğer çizgimizi yapacağız. Biraz böyle bombeleştirerek yan taraftaki çizgiye uyumlu olacak şekilde çekelim. Şimdi tam şu bileğimizin olduğu yerden, şu noktadan aşağıya doğru ayak çizgimizi yapalım. Uzun bir çizgi olacak. Şuradan da ikinci çizgimizi yapıyoruz. Biraz daha kısa olacak bu çizgi. Bunu buraya bağlamış olalım. Tam şu çizginin devamına da üçüncü çizgimizi yapalım. Ayak çizgimizi. Şimdi tam şuradan arkadaşlar bir tane yuvarlak yapıyoruz. Ayakkabımızın üst kısmını oluşturacak. Bunun içerisine bir yuvarlak daha yapalım. Ve şuradan gelen çizgiyi bu yuvarlağa bağlayalım. Sonra bunu tontikleştirerek bir kere daha bağlayalım. Ve bunu aşağıya doğru az bir şey uzatalım. Bu sefer şuradan gelen bir çizgi yapıp yuvarlayalım ve buradaki çizgiyle birleştirelim. Bu aşamada şurada taban çizgimizi de unutmayalım. Onu koyalım hemen. Şu şekilde ve şuraya da bir tane çizgi koyalım. İkinci bir tane daha ve üçüncü bir tane daha. Son olarak şöyle bir yuvarlak yapıp içeriden bir tane daha yapalım. Ve bunu da bu kısma bağlayalım. Şu ayak tabanımızda da iki çizgimiz vardı. Bunları da koyalım. Şurada da aşağıya doğru gelen şöyle bir çizgimiz var. Şimdi şuradan şu şekilde bir şekil yapıp alttan düz bir şekilde bağlayalım. Ve yukarıdan gelen şu çizgiyi gösterdiğimiz çizgiyle birleştirelim. Bir çizgi daha yapıp bağlayalım. Şuraya da bir yuvarlak konduruyoruz. Sanki bunda iki gibi. Tam şu noktadan taban çizgilerimizi yapalım. Şu şekilde bir, Ve iki. Bunun ucunu bağlayalım. Şuradan gelen çizgiyi de bunun ucunu birleştirelim. Aynı bu diğer ayakta yaptığımız gibi buna da şu çizgilerden yapıyoruz. bir, iki ve üç. Buradan şu şekilde bir çizgimiz var. Ve burada da yarım dairemiz var. Burada unutmadan şu elimizin parmağını da koyalım. Son olarak şu taban çizgilerimizi de koyup resmimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Resmimizi beğendiyseniz eğer kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.